Merhaba TED Kuzey Kıbrıs 4. sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizlerle matematik kitabı bölüm 3 sütun grafiği konusunu yapacağız. Matematik kitabı bölüm 3 sayfa 135. Hazırız değil mi? Alttaki şekil grafiği bir sınıftaki erkek ve kızların sayısını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki grafikte kutuları boyayarak gösterelim. Kızlarımızda 3 tane gülen yüz şekli vardır. Erkeklerimizde 4 tane gülen yüz şekli vardır. Ve bir gülen yüzün 5 öğrenciye eşit olduğunu görüyoruz. Grafiğimiz bu sınıfımızda kızlarımız 15 kişi, erkeklerimiz 20 kişidir. Evet, aşağıdaki tabloda 20 kişilik bir sınıfta öğrencilerin isimleri ve öğle yemeğinde ne içtikleri gösterilmektedir. Verilenlere göre aşağıdaki sütun grafiklerini tamamlayınız. Sütun grafiklerine kolaylık olsun diye kitabımız size yardımcı olmak için süt içen kızları işaretleyip grafikte gösterdik. Gerisini de siz tamamlayın demiş. 6 kız öğrencimiz süt içiyor ve 6 erkek öğrencimiz süt içiyor. Bir sonrakindeyiz. Öğle yemeğinde meyve suyu içenler, 2 kız öğrencimiz öğle yemeğinde meyve suyu içiyor. 6 erkek öğrencimiz öğle yemeğinde meyve suyu içiyor. Sayfa evet 137'deyiz. Aşağıdaki tabloda Can'ın bir yıl içerisinde her mevsimde kaç kez tiyatroya gittiği belirtilmektedir. Bu bilgileri tablonun yanındaki sütun grafiğine aktarınız. Can ilkbaharda 9, yaz 3, sonbaharda 12 ve kışın 18 defa tiyatroya gitmiş.
Aşağıdaki tabloda Oya'nın haftanın ilk 4 gününde bir kitabın kaç sayfasını okuduğu belirtilmiştir. Bu bilgileri tablonun yanındaki sütun grafiğine aktarınız diyor. Oya pazartesi günü 25 sayfa, salı günü 15 sayfa, çarşamba günü 20 sayfa ve perşembe günü ise 10 sayfa kitap okumuş. Grafikte gösterimi ekranlarda görüyorsunuz. Sayfa 138'deyim. Yandaki sütun grafiği Lefkoşa'nın 5 aylık sıcaklık ölçüm derecelerini göstermektedir. Buna göre en sıcak ay Temmuz ayıdır. Sıcaklık 40 santigrat derecenin üzerindedir. Eylül ayında sıcaklık 30 santigrat derecedir. 5 ay boyunca sıcaklık Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında 3 kez artmıştır. Ve Ağustos'la Eylül aylarında 2 kez azalmıştır. Yandaki sütun grafiği bir ekmek fırınının bir haftalık ekmek üretimini göstermektedir. En çok ekmek satış çarşamba günü olmuştur. Cuma günü 60 ekmek üretilmiştir. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri ekmek satışında artış olmuştur. Perşembe ve cuma günleri ise ekmek satışında azalma olmuştur. Evet. Bölüm değerlendirme testi 1'deyiz. Yandaki sütun grafiği 4 öğrencinin bir günde okudukları sayfa sayısını göstermektedir. Buna göre en çok sayfayı okuyan öğrenci kimdir? En çok sayfayı okuyan öğrenci grafikte Direm, şıklarda Dilem'dir. D şıkkı diyoruz. İkinci sorudayım. Birinci sorudaki grafiğe göre en az sayfa kitap okuyan öğrenci 10 sayfayla Ali'dir. Ve üçüncü sorudayım. Birinci sorudaki grafiğe göre Şenay'ın okuduğu sayfa sayısı Ali'nin okuduğu sayfa sayısından ne kadar fazladır? Şenay Ali'den 5 sayfa fazla okumuş. Dördüncü sorudayım. Birinci sorudaki grafiğe göre Direm ile Şenay'ın okudukları sayfa sayısının eşit olması için Şenay'ın daha ne kadar sayfa okuması gerekir? Direm 25 sayfa okumuş, Şenay 15 sayfa okumuş. Şenay'ın 10 sayfa daha okuması gerekiyor.
Evet, 5. sorudayız. Birinci sorudaki grafiğe göre Esat'ın okuduğu sayfa sayısı Ali ile Şenay'ın okuduğu toplam sayfa sayısından ne kadar fazladır? Ali 10 sayfa okumuş, Şenay 15 sayfa. Toplam 25 sayfa okumuşlar. Esat 20 sayfa okumuş. Dolayısıyla Ali ve Şenay Esat'tan 5 sayfa daha fazla okumuş. Esat 5 sayfa daha az okumuştur. 6. sorudayım. Yandaki sütun grafiği Ahmet'in 3 günde tuttuğu balık sayısı ile ilgilidir. Ahmet 3 gün boyunca toplam 500 tane balık tutabilmesi için kaç balık daha tutması gerekirdi? Evet. Ahmet kuvvetle muhtemeldir akvaryuma olta atıyor. 500 tane balık tutabilmesi için. Bakalım. Cuma günü 90, cumartesi 60, pazar günü 150 balık tutmuş. Toplam 300 balık tutmuş. Ve 200 balık daha tutması gerekiyor. 500 tane balığı tutabilmesi için. Hedeflenen balık 500. 7. sorudayız. Yandaki sütun grafiği iki arkadaşın birlikte haftanın 5 günde çözdükleri soru sayısıyla ilgilidir. Buna göre çözülen en fazla soru sayısı ile en az soru sayısının farkı kaçtır? En fazla soru çarşamba günü 200 tane. En az soru salı günü 100 soru çözülmüş. Dolayısıyla aradaki fark 100'dür. 8. sorudayız. Yandaki sütun grafiği Ebru'nun haftanın son 3 gününde alışverişte yaptığı harcamaları göstermektedir. Ebru bu alışveriş için toplam 1300 Türk lirası ayırdığına göre bir haftanın sonunda cebinde kaç Türk lirası kalmıştır? Evet. Cuma günü 250 lira, cumartesi 300 lira, pazar günü 150 lirayla 700 lira harcamıştır Ebru. Toplam parası 1300'dü. 700'ünü harcadı, 600 lira cebinde kaldı. 9'dayız. Yandaki sütun grafiği bir tavuk çiftliğinde yılın ilk 4 ayında toplanan yumurta sayısını göstermektedir. Tavuk çiftliğinde bu 4 ayda toplam 710 yumurta toplandığına göre Şubat ayında kaç tane yumurta toplanmıştır? Ocak ayında 250, Mart ayında 100, Nisan ayında 200 yumurta toplanmıştır. Toplam 550 yumurta. Bu duruma göre 160 yumurta Şubat ayında toplanmıştır.
Sayfa 142'deyiz. Yandaki grafik Mustafa'nın hafta içinde çözdüğü soru sayısının günlük dağılımını göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakıyoruz. A şıkkı. Salı gün çarşamba günden 5 soru daha fazla çözdü. Salı günü 25, çarşamba günü 20 soru çözdü. Evet, doğrudur. B şıkkındayız. Cuma günü pazartesinden 10 soru daha az çözdü. Cuma günü 30 soru, pazartesi 40 soru. Evet, doğrudur. C şıkkındayız. Salı ve perşembe günü toplam 50 soru çözdü. Bakalım, salı günü 25 soru, perşembe günü 35 soru, toplam 60 soru çözdü. C şıkkı yanlış. 10. soruya göre Mustafa bir haftada toplam kaç soru çözüyor? 10. soruya göre Mustafa bir haftada toplam 150 soru çözüyor. Evet, yandaki sütun grafiği Güzelyurt bölgesinde 5 yılda üretilen portakal miktarını göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur? A şıkkında 2008 yılında 25.000 ton portakal üretilmiştir. 2008 yılında aslında 20.000 portakal üretilmiştir. B şıkkına bakıyoruz. En az portakal üretilen 2006 yılıdır. En az portakal 2007 yılında üretilmiştir. 2007 ve 2010 yılında üretilen toplam portakal miktarı 2009 yılında üretilen miktara eşittir. Bakalım, 2007 yılında 10.000, 2010 yılında 15.000 portakal üretilmiştir. 2009 yılında ise 25.000. Evet, 2007 ve 2010 yılındaki üretim 2009 yılındaki üretime eşittir. C doğru cevap. 13. sorudayız. Evet. Grafiğimizi de tekrar alalım. 12. sorudaki grafiğe göre en az hangi yıl portakal üretilmiştir? En az 2007 yılında üretim olmuştur. 14. sorudayız. Grafiğe göre en fazla portakal üretilen yıldaki üretim miktarı ile en az üretilen yıllardaki üretim farkı nedir? Ne kadar olur? En fazla 2009, en az 2007 yıllarında üretim olmuştur. Aradaki fark 15.000 tondur. Bölüm değerlendirme testi 2'deyiz. Sayfa 143'te. Yandaki sütun grafiği bir kitapçının haftanın ilk 3 günü sattığı kitap sayısı ile ilgilidir. Buna göre haftanın ilk 3 günü toplam 250 kitap satılmış olması için salı gün kaç kitap daha satılması gerekirdi? Pazartesi günü 75, salı günü 30, çarşamba günü 90 kitap satılmıştır.
Toplam 195 kitap satılmıştır ve 55 kitap daha satılması gerekir, hedeflenen satışa ulaşılabilmesi için. İkinci sorudayız. Yusuf içmiş olduğu bir kaşık öksürük şurubunun miktarını ifade etmek için aşağıdaki ölçü birimlerinden hangisini kullanmalıdır? Öksürük şurubu sıvıdır. Sıvıların ölçü birimi litredir. Bir kaşık şurup mililitre ile ölçülür. 9000 mililitre kaç litredir? Mililitreden litreye aşağıdaki değer yukarıdaki değere dönüştürülecek bölme işlemiyle. Dolayısıyla 9000 bölü 1000 9 litredir. Aynı şekilde 11. 4. soru 11.000 mililitre kaç litredir? Aşağıdaki değer yukarıdaki değere dönüştürülecek bölme işlemiyle 11.000 mililitre bölü 1000 11 litredir. Beşinci sorudayız. 32 litre kaç mililitredir? Litre mililitreye dönüştürülecek. Çarpma işlemi yapılacak. 32 kere 1000 32.000 mililitredir. 8 litre kaç mililitredir? Aynı şekilde litre mililitreye dönüşecek. Çarpma işlemi yapılacak. 8 litre 8000 mililitredir. Aşağıdaki işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? 6000 mililitre topla 2000 mililitre. Yanıtlar bize mililitre olarak verilmedi, litre olarak verildi. Dolayısıyla 6000 topla 2000 8000 mililitredir. 8000 mililitreyi böldüğümüzde 1000'e 8 litre. 8. sorudayız. Sayfa 144'te. Aşağıdaki işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? Evet, 7300 mililitre ve 2 litre veriliyor. Şıklara baktığımız zaman şıklarda yanıtlar mililitre olarak verilmiş. O zaman litreyi mililitreye çeviriyorum. 7300 mililitreden 2 litre yani 2000 mililitre çıktığı zaman cevabımız 5300 mililitredir. 9. sorudayım. Yandaki sütun grafiği bir sınıfta kaptanlık seçimlerine katılan 4 arkadaşın aldığı oyları göstermektedir. Buna göre en çok oy alan öğrenci en az oy alan öğrenciden kaç oy fazla almıştır? En çok oy alan öğrenci Oya'dır. En az oy alan öğrenci Can'dır. Oya Can'dan 8 oy fazla almıştır.
10. sorudayız. 9. sorudaki grafiğe göre Can ile Oya'nın eşit sayıda oy alabilmesi için Can kaç oy daha almalıydı? Aynı şekilde Can 8 oy daha almış olsaydı Oya ile eşit oylara sahip olacaktı. 11. sorudayız. 9. sorudaki grafiğe göre Ahmet'in oy sayısı Gül'ün oy sayısından kaç fazladır? Ahmet'in oyu 10, Gül'ün oyu 6, 4 fazladır. 12. sorudayım. 9. sorudaki grafiğe göre sınıftaki her öğrenci oy kullandığına göre oy kullananların toplam sayısı kaçtır? Oy kullananların toplam sayısı 32'dir. Tavuk, koyun ve ineklerin beslendiği bir çiftlikteki hayvan sayılarını gösteren yandaki sütun grafiğine göre tavuk ve koyunların toplam sayısı ineklerin sayısından ne kadar fazladır? Tavuk ve koyunlar 600'dür, inekler 300'dür. Tavuk ve koyunlar ineklerden 300 fazladır. Yandaki sütun grafiği bir kitapçının haftanın ilk 3 günü sattığı kitap sayısı ile ilgilidir. Buna göre haftanın ilk 3 günü toplam 200 kitap satılmış olması için salı günü kaç kitap daha satılması gerekir? Pazartesi, salı ve çarşamba günleri toplam 195 kitap satılmıştır. 5 kitap daha satılırsa hedeflenen satışa ulaşılacaktır. Yandaki sütun grafiği bir kitapçının haftanın ilk 3 günü sattığı kitap sayısı ile ilgilidir. Buna göre haftanın ilk 3 günü toplam 270 kitap satılmış olması için salı gün kaç kitap daha satılması gerekir? Aynı şekilde 195 kitap satılmıştır. Hedeflenen 270 satışa ulaşılabilmesi için 75 kitabın daha satılması gerekiyor. Evet. Fatma'nın ilk 4 ayda okuduğu sayfa sayısını göstermektedir. Fatma ilk 4 ayda toplam 200 sayfa okuduğuna göre Mart ayında kaç sayfa kitap okumuştur? Ocak, Şubat, Nisan ayları toplamı 215 sayfadır. 240 çık 215. Mart ayında 25 sayfa kitap okumuştur.
Evet, sayfa 146'da bir proje çalışmamız vardı. Proje çalışmasında her öğrenci kendine göre en çok sevdiği yemekleri belirleyip sınıf arkadaşlarına ve öğretmenine sorarak bir sütun grafiği oluştursun demiştik. TED Kuzey Kıbrıs Koleji 4C sınıf öğretmen ve öğrencileri olarak en çok sevilerek yenen 6 yemeği seçip sütun grafiğimizi oluşturduk biz. Yemeklerimiz makarna, pizza, hamburger, kuru fasulye, pilav ve ıspanaktı. Makarnamız 2 öğrenci seviyor. Pizzayı 4 öğrenci, hamburgeri 6 öğrenci, kuru fasulyeyi 2 öğrenci, pilavı 2 öğrenci, ıspanakı 1 öğrenci seviyor. Oluşturulan grafik şu şekilde. Grafiğimizi oluşturuyoruz. TED Kuzey Kıbrıs Koleji 4C sınıf bireylerinin en çok sevdiği yemekleri gösteren sütun grafiği. Evet. Matematik kitabı sayfa 146'daki proje çalışmamız buydu. Bir önceki sütun grafiği videosunda verilen bir ödevimiz vardı. Hatırlayalım. Bakkal Rüstem amcanın mevsimlere göre sattığı içecekleri gösteren sütun grafiğini hazırlayınız ve WhatsApp üzerinden öğretmeninize gönderiniz demiştik. Bu sütun grafiğini ilkbaharda 2250, yaz 3250, sonbaharda 1750 ve kışın 1000 içecek satış yaptı Bakkal Rüstem amca. Dolayısıyla oluşturulan grafik ekranlarınıza geliyor. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.